Arkadaşlar troll bebek birazcık videoyu trolledi ama şakasına trolledi. Yani onları ona yorumlarda küfretmezseniz gerçekten sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Biz ne yaptık? Kurallar çiğnenmek için vardır.
Evet arkadaşlar, bunları biz çiğniyoruz.
Troll bebek ve noob bebek yani ee, selamlar olsun.
Hadi al, hadi al çiğne.
Ne diyorsun oğlum sen? Hepinize arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? E, bugün hapishaneden kaçarsan portala düşersin gibi bir video çekeceğiz arkadaşlar. Hapishaneden kaçmaya deneyeceğiz. Yanımda troll bebek var. Troll bebek, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
E, iyiyim kardeşim. Şimdi arkadaşlar burada yani kurallar falan vardı. Evet arkadaşlar, burada kurallar falan yazıyorlardı fakat biz ne yaptık? Kurallar çiğnenmek için vardır.
Evet arkadaşlar, bunları biz çiğniyoruz.
Troll bebek ve noob bebek yani ee, selamlar olsun.
Hadi al, hadi al çiğne.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kurallar çiğnenmek için değil mi?
<laughs>
Oğlum kalksana işte, kurallar çiğnenmek.
Ha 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 hadi hadi ya yürü git lan. Troll bebek su ha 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 yazmış. Hadi Pampa hazır mısın? Allah bismillah.
Evet hazırım, başlattım direkt. Burada niye bir şey yok?
Ne yapıyorsun oğlum? Pampa şunları hemen al, al, al. Burada şalter varmış herhalde buradan çıkmak için.
Göt. Neyse. Hadi başla.
Ee, şöyle Pampa şuraya aynen. Lan olmuyor.
Ne, nereye koydun?
Heh, tamam gel.
Sakat mısın oğlum?
Burada ne yazıyor? Merhaba ölümcüler. Ha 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 ha. Lan.
Baksana bir de ne yazıyor?
Oğlum bu ne? He tamam. Şimdi oha lan burada Death Room yazıyor. Ölüm odası. Hemen tıklayalım.
Oha Ditrun, hadi go go.
Gir gir. Şuradan aa şalter var üç tane ama bize altmış dört tane şalter vermişti. Herhalde üç tanesini kullanacağız. Attım ben öbürkülerini.
Oğlum orada bir şey yok mu? Bak taş gibi bir şey olması gerek orada. Burada çünkü öyle yazıyor.
Ka
Bir içeriye baksana.
Yok oğlum burada bir şey.
Gördün mü taşı? Nasıl yok ya?
Arkadaşlar odayı kilitlemeye çalışıyor. Al işte.
Hayır hayır, onunla kilitlenmez.
Tamam buraya basıyoruz arkadaşlar. Ee, aynen buraya bastık. Abi buradan mı gidiyor buradan mı sence? Nereden gidiyor troll bebek? Üst katı da var.
Bak bence buradan gidiliyor. Bak burada sandık, bak bak bak. Baksana her yerde. Oha! Sandıklara bak, sandıklara.
Bu ne? Oha çürük et falan var.
Pardon. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Şuradan hop hop tamam. Tren var. Vagon var. Kitap var.
Ana.
Ölmeye hazır mısın diyor İngilizce abi. Neyse e, gel gel buradan gidiyor sanırım. Buradan kapıyı buradan kapı mı açılıyor? Aynen. Bu ne lan? Şimdi şuraya bas.
Ne yapacağız?
Burayı açtık herhalde. Oğlum sağlam kullanalım.
Ya git ne?
Merhaba yazıyor. Burada ne ya? Şalter var burada altmış dört tane.
Şurada
Oha zırh var, gel gel Allah gel.
al al arekle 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 hop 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 hop. Aldık hepsini arkadaşlar, hemen şöyle hop tamam.
Ben hepsini aldım Allah şans.
Taş kılıç.
Dur dur öldüm.
<laughs> Arkadaşlar trollü öldürdüm.
Ağla.
Şimdi gel gel T P at hadi. Vereyim itemlarını.
Tamam geliyorum bekle.
Buraya hop hop hop. Ateş direncini niye vermiş bir anlamadım ama içiyorum. Yani direkt. E, Game rule'u bu arada çekelim hemen. Game rule keep inventory. Arkadaşlar bu arada videoda like atmayı unutmayın yani. Güzel bir like sayısı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar lütfen.
Trollbebeğin kanalında i butonunda bulabilirsiniz. Hadi bakalım şuradan. E, food.
Evet arkadaşlar lütfen like atın. Yani arkadaşlar lütfen like atın ya.
Yemek yeme. Hadi gel gel yemek yek.
Aynen hadi yemek yiyek.
Yemek yek lan.
Yemek yesene oğlum.
Arka... Oğlum sen salak mısın? Heh, kurabiyeleri al al al, al şunları.
Al al hepsini al hepsini al oğlum hepsini.
Oğlum hepsini almışsın sen zaten.
Yani olmaz. Hayır hepsini almadım ki bak. Burada pas kıyafet giyeceğiz oğlum.
Şuradan hop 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 hop. Oh oh oh, pasta pasta. Lan dur ben şu görmeden hemen hepsini alayım da. <clears throat> Gör. Ha, ne yapıyorsun? Sen yesene bunları.
Niye sen ne yapıyorsun ya?
Ha, iyiyim iyiyim, sen de şunları yesen. Oh al al al.
Ben bilmiyorum.
Envanterimin hepsini doldurdum vallahi billahi. Oh oh oh, ne güzel çaldım hepsini. Ha şunları hop. Oğlum ne yaptın gerizekalı?
Yanlışlıkla yaptım pardon.
Şöyle hemen hop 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 tamam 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 al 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 sen görmeden gerizekalı. Ee, lan niye ekmeklerimi alıyorsun?
Yanlışlıkla aldım. Hadi geç ya.
Ulan geri... Lan bak. Arkadaşlar troll bebek trollüyor. Gelin de dövmeyin yani bunu.
<laughs> Takım olabiliriz.
Hop tamam hadi gel. Kapattım kapıyı.
Hadi gidelim.
Lan biz nereye gidiyoruz?
Tamam.
Salak.
Bura değil mi? Gel işte aç.
Ne yazıyor? Ölüm yazıyor. Kanka.
Hayır oğlum. Ölüm yazmıyor.
Kanka ben korkuyorum.
Öldürün beni yazıyor.
Aynen aynen. Korkuyorum ben.
Geliyorlar.
Öldürün beni. Allah.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Sana da geldi mi ses?
Evet. Bana da geldi.
Öldürün beni. <laughs>
Ne oluyor lan?
Oğlum öldürün beni yazıyor kitapta da.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Karı sesi geldi, duydun mu?
He. Karıyı öldürüyorlar. Karıyı öldürüyorlar herhalde.
Oha karıyı öldürüyorlar. Çabuk kaçak oğlum buradan çabuk.
Bek. Sen tipine var ya. Hadi hadi şöyle.
Ya ne tipime küfür ediyorsun ya?
Pampa. Lan lan aç lan kapıyı. Lan. Kaldım lan.
Düğme var lan aşağıda, gözün kör mü?
Salak, beni salak zannettin değil mi? Gel burada ne var? Aa burada ev var.
Seni salak mı?
Gel gel şu eve gidelim.
Oha! Koş koş.
Oo, müzik diski.
Oha burada da bir şeyler var bak ama burada bir şey yok. Aa bak burada da bir şeyler var.
Aa elma.
Bak baksana.
Al.
Oha burası habire yenileniyor.
Ha pastaları koy koy koy. Şöyle. Lan pastalarımı niye alıyorsun?
Salağın pastası. Şu pastalarını alayım da şu salağa.
Lan pastalarımı niye alıyorsun?
Ee, yok ya almıyorum almıyorum, sen öyle gözüküyor. Ben şu an almadım pasta.
He he tamam tamam. Anladım, ben şurada hemen kaçayım. <laughs>
Ya beni de bekle he. Beni de.
Gel lan gel gel ağlama. Arkadaşlar troll bebek mi noob bebek mi iyi butonuna oylamayı unutmayın. Bu arada troll bebeğin kanalda iyi butonuna var. Şimdi e,
Evet arkadaş. Ben çıkamıyorum bu arada buradan.
la git ya. Vallahi şuradan hemen hop tamam. Ee, arkadaşlar şimdi buraya mı gidiyoruz troll bebek?
Herhalde gel.
Herhalde. Gel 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 gel. Oğlum bu ne? Hapishaneden kaçarsan portala düşersin diye bir şey vardı. Bu mu acaba?
Olmayabilirdi ama.
Hani girmeyi düşünüyor musun?
Hayır tabii ki de. Hayır. Aa!
Gitti lan. Oğlum gitsem mi ben de? Troll bebek! Portaldan sesim geliyor mu? Lan sesim gitti. Lan. Troll bebeğin sesi gelmiyor. Oğlum ne edeceğiz biz ya? Gireyim mi?
Yahoo bebeğim. Yah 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 yah.
Ah, geldim.
Ye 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 ye.
Bu ne lan, başım dönüyor.
Bebeğim.
Oh, kanlar var lan. Oğlum ne yapıyorsun?
Şaka. Çatı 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 çatı.
Ne diyorsun oğlum?
İşte bu. Baksana oğlum suya. Çok rengarenk değil mi?
Oğlum bu ne lan? Biz nereye geldik? Kanlar var burada.
Oha.
Kanlar var.
Baksana.
Ne diyor? Helal lan sana, o kadar bölüm bitirdim. Portal güzel miydi demiş. Portal like atmayı unutmayın demiş. Arkadaşlar like atmayı unutmayın da portal güzel miydi ne anlamda?
Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen.
Oğlum portal güzel miydi derken ne demiş? Oğlum kanlar var burada.
Baksana.
Aa, kanlardan yapılmış bu su.
Oğlum benim her yerim kan oldu. Ey.
Lan salak, polis gelse seni direkt hapise atar.
Burada da kan var, gel gel.
Oğlum bu kanlar ne? Bir dakika ben şurada bir oh yatayım bir. Oh.
Gel gel burada da kanlar var, gel.
Piş.
Allah gene uyudu mu ne ya? Noob bebek yardım et, burada kaldım, beni öldürüyorlar. Noob bebek yardım et, ölüyorum.
Piş.
Hayır.
Piş. Oh be.
Aa.
Lan jacuzzi'de kalmışım valla. Ulan gerizekalı ne yapıyorsun?
Ya sen oğlum sana bağırıyorum iki saattir.
Oğlum burada kanlar ne ya?
He ya. Kanlar ne be?
Obsidyenler var lan.
Gel gel burada da var kan.
Harbi. Baksana lan.
Oha.
Bir dakika ben bu kanların içine yüzeceğim.
Aa. Aa bak burada bir şeyler yazıyor, gel gel.
Bitirdin aferin lan trek. Arkadaşlar bitirdik. Vallahi bitirdik yani.
Güzel güzel. Bu salak da pasta koyuyor arkadaşlar.
Al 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 al.
Pastaları boş boş harcıyor.
Pastalar bitti ha. Pastalar bitti, al bakalım bal kabağı.
Lan ne diyorsun sen?
Hayır hayır vurma. An anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Hayır.
Gel lan buraya.
Aa. Hayır.
<laughs>
Aa.
Evet arkadaşlar, yine galip ben çıktım. Hadi portala girelim. Aa, tamam. Portaldan vallahi başım döndü arkadaşlar. Ee, vallahi troll bebek de ikide bir kovalıyor beni yani. Troll beni yakalayamazsın ki. Beni yakalayamazsın ki.
Nasıl yakalayamam ya? Ya gelsene ya.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Döverim lan seni. Ağlayacağım arkadaşlar.
Aa.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, Troll Bey'in mallığından sonra şurada bal kabağı falan varmış. E, ona da geldik baktık yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Ekranda çıkan şimdi bundan sonra çıkacak. Videoları tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.
Banyoya, bıcı bıcı dansına, hiç yanmadan gözlerin. Dalile banyoya, bıcı bıcı yaparım. Dalile bıcı bıcı yaparım. Dalile ipek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalile mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalile bıcı bıcı yaparım.